Bırakın dalgayı, şef garson sizi çağırıyor.
Ne kadar güzel çalıyor değil mi hanımefendi?
Hakikaten öyle.
Bakar mısınız? Gelin, gelin. Buyurun efendim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Eyvah! Bizimkilerin haline bak.
Tebrik ederim.
Doğrusu harikulade çalıyor.
Hayvan herif.
Efendim size bir balıkçılık maceramı anlatayım.
Sonra?
Geçen yıl Bodrum'da motorla açıldık. Yanımda bir arkadaşım var, hani tanırsın, Balıkçı Nuri. Dinleyin efendim. Şimdi Balıkçı Nuri ile beraber açıldığımızda motorda... <laughs> Ya, ben de... Efendim nasıl anlatayım? Şimdi balığı ben çekeyim derken derken... Balık beni çekmez mi? <laughs> Bak ben de... Hiç sevmem, ben böyle tuzlu suyu hiç sevmem. Burayı niçin tercih ettim ben? Havuz, tuzsuz su, havuz. İşte ben de yüzmeden bunu anlarım. <laughs> Fakat balık beni çekti. Efendim, sonra aldılar, çıktım motor. Sonra yukarı çıkınca baktık ki oltanın ucunda <laughs> ne var biliyor musun? Trakonya! Onu ben orada gelemiyorum doğrusunu isterseniz. Yok, yanımda Nuri olmasa Trakonya'yı oltadan çıkma imkan yok. <laughs> Yani
Ne yaptın sonrasını anlat canım, gerisini anlat.
biraz birazcık da
Bırak hani kuyruğunu kesmiştir, onu anlatsana.
ben kesmedim, Nuri kesti.
Nuri mi kesti onun kuyruğunu? Aa, iyi ki kesmiş, yoksa yani kim başımıza
Efendim işte söylüyorum, ben bu modeli niçin tercih ediyorum?
Niçin tercih ediyorsun?
Havuz, tuzsuz su.
Ama sen de yani balık kadar suyu seversin.
Ben balık kadar severim.
Ama balıklar seni sevmiyor sevgili kocacığım.
Sersemler.
Ee,
Evet evet. Sonra ne oldu?
sonra ne oldu?
Evet anlatıyorum canım, işte anlatıyorum.
Hemen Aa,
Başka bir hikaye. Ay siz anlatsana bir hikaye daha.
Allah kahretsin. Serseriler. Bir dakika. Öldüreceğim sizi. Sersemler, her şeyi mahvettiniz.
Öldürmeyin ne olur.
Aa, şey, e, hani Çaparı'ya çıkmıştın, onu anlatsana.
Aa, aa, anlatayım.
Çok güzeldi o, ne zamandı ne zamandı söyle, onu söyle.
<laughs> Bir seferinde o çaparıya çıkmıştık. Yine aynı arkadaşlar Nuri.
Ha yani çocukken sen.
altmış yedi canım, altmış yedi. <laughs> Sen söyleseydin.
Dostlarım, arkadaşlarım, sevgili misafirler. Bana konuşma fırsatı verdiğiniz için size teşekkürü bir borç bilirim. Bugün burada sevgili kızım Sibel'in on dokuzuncu yaş gününü kutlamak üzere toplanmış bulunuyoruz. Beni kırmayıp da davetime icabet ettiğiniz için size ne kadar teşekkür etsem gerçekten azdır sevgili dostlarım.
Eyvah, gene geliyorlar.
Sevgili kızım Sibel, yaş günün kutlu olsun. Sana ömür boyu mutluluklar dilerim.
Sen gene bir şey anlatmayacak mısın? Sustun mu? Aa, o zaman söyle. Buyurmaz mıydınız acaba? Kız çocuk büyütmek sanıldığı kadar kolaydır.
Ah, ah, canım benim, şekerim.
Ne zorluklar çık... Ah! Teşekkür ederim.
<laughs>
Tekrar tekrar sağ ol canım.
Sağ olun. Bak ayıp.
Sıra bana gelecek.
Evet anacığım.
Ay şekerim, ben bir hikaye anlatacağım size. Ruhlara inanır mısınız ruhlara?
Balıklara inandığım kadar.
Ama <laughs> senin balıklar.
He.
Ay dinleyin ayol. Geçen sene bir ruh seansı yapalım dedik.
Ee?
Ee, ne sonra?
Ee, sekiz kişi bir araya geldik şekerim.
Evet, evet.
Öyle bir şey oldu ki masa tavana yapıştı.
Olmalıydım.
Allah şekerim, masa tavana yapıştı.
Bana yapış, yapış, Zeki!
Ay dört kişi. Dört, dört kişi indiremiyoruz şekerim, inanın.
Bizi çağırıyor.
Evet vallahi. Ondan sonra şekerim indiremedi, indirdi.
Dört kişiyi indirememişler masayı tavandan.
Ondan sonra e, çok ilginç birinin ruhu geldi.
Ee, kim bu
Ruhu geldi bakayım.
Vallahi...
Söyle.
Oo, bu hikaye Tavuk tavuk.
<laughs> Ruhu geldi. <laughs> Bakın, asıl ruh nasıl çağrılır ben anlatayım size.
Hayır,
Tavuk git al gel.
Ha.
fincanla da çağrılıyor fakat şekerim bu masa çok enteresan, tavana yapışmaya hikaye.
Ee, peki o masayı anlatın bize. Ne oldu sonra, masa tavanda kaldı mı?
E, indiremedik.
İndiremediniz. E, bir hamal çağırmadınız mı?
Evet. <laughs> Ay çok şekersiniz,
Ha? <laughs> Çok
Aa,
indiremedik.
şekerim.
Ay inanın, vallahi.
inanmam. Ay inanmam. İnanmam, inanmam.
Ay
Masa tavanda kaldı.
Aa, hadi canım.
<laughs> Ay istersen inanmayın vallahi.
Hayret.
Tavanda kaldı.
Ah ya.
Ay!
Sonra deneyin dedim.
İndirdiniz.
<laughs> İndirdik.
Bravo.
Ondan
Aa.
Bravo.
sonra e, fincanı da denedik. Seni de sık sık çağırdım.
Yani beni çağırın.
Tamam. Nasıl indirdiler masayı?
Aa, alay etmeyin vallahi ya doğru.
Aa, dört ayağının üstüne.
<laughs> Dört ayağının üstüne tabii şekerim. <laughs> Ah çok sıcak.
Ay.
<laughs>
Senin hikayeni geldi.
Geçer tabii.
Şimdi
Yok canım, yok canım, olur mu öyle şey?
asıl ben <laughs> bir hikaye anlatacağım ki.
Ay yeter, siz anlatmayın artık.
Biricik kızım.
Hayret edemiyorum ki artık.
Bu gece olağanüstü.